Bir şey vermişiz. Hani dedik ya bir de anasını ile zina etse yok babasını kapatsa etse oradan kaldırdılar, koptular. Halbuki bu İmam-ı Rabbani mektubatında geçiyor.
Ama sizin sizin örnek de biraz uçtu yani.
O, uç değil benim örnek. Ben kitaptan konuşuyorum. İmam-ı Rabbani'nin mektubatında geçiyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye soruldu bu. Bu niye uç biliyor musun? Bu bile gavur etmiyorsa hiçbir günah gavur etmez. Onun için uç bulmamız lazım. İmam-ı Azam'a etmez.
Bu bile gavur, bu bile gavur etmiyor mu?
Niçin? Yaptığını haram bilirse.
Hocam olur mu? Anasıyla zina ediyor, babasını öldürüyor, kafatasından içki içiyor.
E, e, eski nasıl kafir?
Ama biliyor yaptığını.
Haram biliyor. Ben diyor haram yapıyorum diyor. Ha bu ama şimdi dur. Son nefeste imanını kurtarabilir mi? O ayrı bir şey. O benim de belli değil, senin de belli değil. Tabii ki günahlar üst üste bine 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 iman nurunu söndürebilir son nefeste. E, küçük günah ısrar büyüğe çeker, büyük günah ısrar kafirliğe kadar götürebilir son nefeste de tehlike var. Biz demiyoruz ki bu adam rahat rahat dolaşsın. Yani bunun son nefesi iman kurtarabilir mi ayrı bir mesele. Ama şu an için hüküm vereceğiz. Bu adam yaptığını haram biliyor. Biz buna kafir diyemeyiz. Buna kafir diyen adam ehli sünnetten çıkar. Çünkü biz vel ehli sünnetin itikat metninde ilmi kelam denen akaidde ne geçiyor? Vel kebiratü en büyük günah olsa bile la yuhrucul abde minel iman, kulu imandan çıkarmaz ve la yedhulu fil küfr, kafirliğe de sokmaz. Velev ki en büyük günah olsun. Onun için yılbaşı kutlamak diye içki içmekle bilmem ne etmekle kafir olmaz. Bunu biz kaç defa beyan ettik. Ama burada bir günah vardır. Benzemek ayrı günahtır.
Hocam benim kafam karıştı şimdi. Yılbaşı kutlamak haram mıdır değil midir?
Şimdi kutlamanın içerisinde haramlar varsa içki gibi efendim müstehcen yok.
İçkisiz kutlamak, leblebi, leblebi yedik.
Şimdi kutlama yap değil. Normal hayır, kutlamak caiz değil.
Çerez, çerez yedik.
Benzemekten dolayı fetva yok buna. Benzemekten dolayı fetva. Ama normal ye çerezini, ben sana bir şey demiyorum. Adına kutlama deme. Tabii yiyeceksin. Biz demiyoruz ki o gece su da içmeyin, yemek yemeyin. Herkes mutat efendim yediğini içtiğini yer ya. Bu mesele hazırlık yapmak, onu önemsemek, ona değer vermek, onu mühim tutmak.
Şimdi hocam ben neyi anlayamadım? Ben neyi anlayamadım biliyor musunuz? Şimdi, şimdi.
Bu ayrı bir şey.
Hı?
Bilinçaltı var. Öbürü doğal bir şey. Yani doğal yaşamak.
Peki hocam bir dakika şimdi.
Senin sorduğun doğal yaşamı soruyorsun.
Şimdi hocam.
O tabii helaldir.
Şimdi.
Herkes meşru şekilde
Şimdi Meryem oğlu Hazreti İsa dinimizce kabul edilmiş bir peygamberdir.
peygamberdir.
Doğrudur. Peki onun doğumunu Hristiyanlar kutluyorlar. İşte buna Noel diyorlar, bir şey diyorlar, ne diyorlarsa diyor, onlara girmeyeceğiz. E biz kabul ettiğimiz bir peygamberin doğumundan yola çıkarak yeni yılı bile kutlamaktan çekiniyoruz.
Ya şimdi
Yeni yeni gelen bir yıl yani iki bin on bir geliyor, iki bin on bitiyor şimdi, bunun dinle de alakası yok. İsa yirmi dört, yirmi beş, yirmi yani kaçında doğmuşsa doğmuş, onlar kutlasın.
ben de sana diyorum ki zaten öbür türlü sen yeni yıldan dolayı örf adet kabilinden Yeni yıl meselesi diyorsun. Peki kutlamalarda zaten haddi aşmak haramdır.
Her kutlamada.
Her kutlamada öyledir. Haddi aşmak haramdır. Namazı kaçırdın, kılmadın o gün efendim zaten haram. Yok efendim e, içki fışkı varsa başka türlü haram. Efendim mala yani fuzuli e, gülmeler, konuşma, haddi aşmalar. Ben size diyorum çoluk çocuğuyla insan eğlenmesi, mubah şekilde fıkralar söylemesi, çocuklarıyla mutlu olması, bunlar sevaptır. Ama ve lakin haddi aşmak her şeyde yasaktır. Yani kutlamanın bir sınırı var. E, yani bu sınır e, zaten sen diyorsun ki e, içki içilmiyor, şu olmuyor, bu olmuyor. E, öyle bir şey olmuyorsa zaten ne kaldı? Normal evdeki süreç kaldı. Ona bir şey demedik ki.
Ama yeni yıl geliyor diye kutlama yapıyorsunuz, işte seviniyorsunuz, şarkılar söylüyorsunuz falan. Çünkü yeni bir yıl geliyor. Yeni şeyler getirme ihtimali var.
Bizim hesabımız hicri yıla göredir. E, şimdi biz Muharrem'in birinde bin dört yüz otuz ikiye girdik.
Ha yani bu takvim Hristiyanlar tarafından kullanıldığı için.
Yani şimdi biz mesela yeni yıl ona göre duası var. Sene sonu duası okuduk, sene başı duası okuduk, hicreti anlattık, konuşmalar yaptık. Her sene yaparız bunu. Ben on beş yirmi senedir yaparım. Yani hicri yılbaşımıza önem vermek, kültürümüzü işlemek, çoluk çocuğumuz Muhammed Mustafa'mızın sallallahu aleyhi ve sellem hicretiyle başlayan takvime itibar etmesi bakımından efendim bunun önemi var. Ama e, bu doğal olarak e, iki bin on, iki bin on bir bunlar e, örfümüzde, adetimize yerleşmiş şu anda. Halkın çoğunda da ben geçen de bir fıkıhta gördüm, e, bir fıkıh kitabında gördüm. Eğer diyor Hristiyan merasimine veya işte kafirlerin merasimine katılayım, kutlayayım, tazim edeyim, değer vereyim diye bir kastı yok da e, efendim alelade gelenek görenek kabilinden bir şey varsa buna haram demiyor.
Şimdi hocam o